Evet sevgili dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. P U B G serisinin sekizinci bölümünü çekiyoruz Yağız Berat T V ekranlarında. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda kontroller Yağız Berat'ta, oyuna başladık, ödevlerimizi yaptık ve oyun saatimizde videomuzu çekiyoruz. Şu anda bölgeye atladık. Bakalım son durum ne olacak? Hemen hızlı bir şekilde lootumuzu alıp çatışmaya girmemiz lazım.
Arkadaşlar mod bitmiş, yeni mod gelecek. Ee, ben e, bir modda baktım. Çok güzel ateş, su, kalkanı falan gelecekmiş.
He.
Siz nasıl buldunuz?
Evet, yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım yeni gelen güncel, güncelleme hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Ve şu anda Yağız Berat silahını aldı. Şu anda savaşa doğru, bölge, çatışmaya doğru giderken ve bir kişiyi aldık. Hemen kilimizi kaptırmayalım Yağız Berat.
Aa, dur şurada da var.
Bir kişi daha, bir kişi daha içeride. Şu anda bölgeye gidiyor ve iki aldık mı?
Ya kilimi çaldı.
Kilimizi çaldırdık mı? Ona bakmamız lazım.
Çaldırdık. O adam vurdu işte.
Neyse bakalım sonuç ne olacak ama bölgeyi şu anda ön tarafımızda, ön tarafımızda bir ayak sesi gördüm. Ve bölgeye dikkatli bir şekilde ilerlememiz lazım. Ve Yağız Berat şu anda adam geldi içeriye, Yağız Berat'ın atışı ve aldık. Harikasın Yağız Berat. Normalde üçüncü kilimiz olmalıydı ama şu anda ikinci kilimizi aldık. Şu anda oyunda sekiz, yirmi sekiz kişi var. Bakalım ne olacak. Yağız Berat silahlarını değiştirdi ve şu anda bölgeyi tarıyor ve lootlarını yapmaya devam ediyor. Bakalım kimse var mı Yağız Berat?
Araba.
Araba mı var? Evet, arka tarafımızda araba geldi. Bot taklidi yapıyor Yağız Berat. Dur bakalım şimdi Yağız Berat tam ön tarafımızda.
O yok, bot taklidi yapmıyorum. Adam gelsin diye sıktım.
Bakalım ne olacak? Yağız Berat bölgeyi tarıyor.
Sanırım takım arkadaşlarını kurtarmaya gitti.
Hızlı bir şekilde ve biz de artık bölgeden yavaş yavaş çıkalım mı Yağız Berat? Herhalde kimse de kimse, burada kimse yok.
Çıkacağız.
Takım arkadaşlarımızla beraber bir ekip oluşturmamız lazım. Bakalım şu anda iki kilimiz var. Bir kilimizi de çaldırdık. Durum neyi gösterir? Şu anda oyunda otuz dört kişi var. Bakalım ne olacak?
Baba buraya gelmiş.
Adam oraya gitmiş.
Sanırım.
Bak önümüzde bir adam var. Harika bir şekilde alır mıyız? Kaçırdık. Bir bomba atar mıyız?
Üç kişi.
üç kişi mi?
Bu oradan girmez.
Evet. Şu anda bölgeye doğru bir atağımızı yapıyoruz ve düştü. O güzel.
Öyle at.
O güzel. O düştü. Hızlı bir şekilde. Bir tane de önümüzde. Bir tane daha önümüzde. Onu da alır mıyız?
Yaz.
Tam baba dur.
Oraya bir bomba. Oraya bir bomba oğlum. Oraya bir bomba. Var mı bombamız? Tam araya. Yo, içeriye değil. İçeriye değil. Ortaya atı.
İçeri baba.
Önümüzde, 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 önümüzde ve aldık. Çok güzel. Bir kişi daha var orada. Hadi Yağız Berat'ım, orada da aldık. Çok güzel. Bölgede sanki bir kişi daha mı var? Yağız dikkatli bir şekilde. Bak, önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Dört kişiler.
Önümüzde, önümüzde. Yağız bak, önümüzdekini görmedim. O da güzel. Oo, bayağı bir temizledik Yağız Berat.
Önü, evet.
Şu killerimizi bir, bir, bir loot yap, bir şey yapalım.
Yok.
Canımızı fullleyelim. Ondan sonra duruma göre bir değerlendirme yapalım. Lootlarımızı aldık mı hepsini?
Böyle dört kişi aldı.
Killerimizi aldık. Dört kişi değil mi burada?
E baba ben üç kişi zannediyorum.
Ama bak ben sana önünde dedim ama görmedin onu.
Arabada saklanıyormuş.
E ben işte zaten arabadakini dedim.
Baba hem şuradaki adamı vurdum.
He.
Sonra şu adam bana sıkmaya çalıştı.
Hemen arabaya binip takım arkadaşlarımızın yanına doğru hızlı bir şekilde hareket etmemiz lazım. Çünkü herhalde düştüğün zaman kimse seni çağırmıyor.
Çağırıyor da e, şey hem uzak olduğu için çağırırlar. Bir can hakkımız var. Oo, hemen gitmemiz lazım.
O bölgeye doğru.
Vurdular.
O ön tarafta bir kişi ve bizim pozisyonumuza Yağız Berat hızlı bir şekilde bölgeye dalışını yaptı. Bakalım bize bir saldırı var. Bir aa! Yanlış bir şekilde girdik oyuna. Bakalım çağırabilecekler mi? Evet sevgili dostlar, altı ikinin sonunda vurulduk. Bakalım intikam bölümüne başladık. Bakalım ne olacak? Orada bir takım arkadaşlarımızla bir çatışma bölgesine yanlış bir giriş yaptık. Adamlar sol tarafımızdaymış. Biz de fark edemedik ve orada canımızı teslim ettik. Şu anda hızlı bir şekilde bölgeye geliyoruz. Hemen lootumuzu bulup temizlemeye çalışacağız. Bu bizim loot herhalde Yağız Berat.
Yok o.
Hemen lootumuzu bulup. Bu muydu? Buydu.
Öndeki.
Öndeki, ha bak şu arabanın oradaki. Bu hem ya? Bu, bu, bu. Evet. Bu hemen malzemelerimizi toplayalım. Silahımızı alalım. Takım arkadaşlarımızla beraber hızlı bir şekilde hareket edelim. Şu anda on beş kişi var. dört kişi herhalde, dördümüz de hayattayız ve diğer arkadaşlarımızın herhalde birer yedek canı var.
Evet.
Bakalım. Oyunun kurbanı biz seçildik. Takım arkadaşlarımızla beraber hızlı bir şekilde oyuna devam ediyoruz ve bir ateş sesi geldi ve ateş bölgesine doğru Yağız Berat hareket haline geçti. Ve orayı herhalde temizlediler mi Yağız Berat? Bir kişi daha. Kill bize yazılmadı. Asist olarak gitti.
Evet, şu anda oyunda bakalım ne olacak. Bence fazla takım arkadaşlarından uzaklaşma. Bir tane önümüzde adam var. Ve hadi. O o Yağız bayağı bir temizledik ortalığı ha. Olaya hızlı bir giriş yaptın. Ve yedi ve sekizinci killerimizi de aldık. Şu anda on bir kişi var. Ve dört kişi de dört arkadaşımız da hayatta. Bakalım durum ne olacak? Maçın ilerleyiş, ilerleyişi ne şekilde gerçekleşecek? Şu anda Yağız Berat çevre kontrolünü yapıyor. Bölgede takım arkadaşları yanında, yakınında. Duruma göre değerlendirme yapıyor. Korna sesleriyle ben buradayım diyercesine. Bakalım ne olacak? Hamlesi nasıl gerçekleşecek? Bence takım arkadaşlarından uzaklaşmaması lazım. Çünkü yedek can hakkı da yok. En azından vurulursa arkadaşları kaldırır diye düşünüyoruz ama bakalım Yağız Berat bizim <laughs> düşündüklerimizi düşünüyor mu?
Hayır baba.
Evet, şu anda oyunda dört biziz, yedi kişi var. Oo, bir kişi bir kişi bir kişiyi temizledi. Alan geniş. Yağız Berat bölgeyi taramaya devam ediyor. Bakalım ne olacak? Geniş bir alan. Adam görebilecek mi?
Şurada bir yatan mı var?
Evet, bir bölgeye bakalım. Evet, sessiz sedasız heyecanlı bir şekilde oyuncuları arıyor ve
Hemen gidiyoruz.
takım arkadaşlarımızdan herhalde biri vuruldu.
Üç numara.
üç numara düştü ve biz de ona doğru bir atak yapıyoruz. O adam çok iyi bir adam ha Yağız. Biraz önce baktık. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşı bak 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 gördüm adamı, gördün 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 gördün, indirdik mi, aldık mı? Hadi be, mermi bitecek zamanı buldu ya. Hadi. Oo, çok güzelsin Yağız Berat. Çok güzelsin. Arkamızdan da bir sanki şey geliyor. Bir arkadaşını alabilir misin?
Bak iki numara da geldi. Bir numara da geldi.
O bölgeye doğru ve Yağız Berat bel-, belirlediği bölgeye doğru şu anda pozisyonunu koruyor. Tepe yukarı sola sağa doğru açık, açıklamasını yaptı ve Yağız Berat belirlediği bölgede bakalım bir şey olacak mı? Yağız, arkanı niye dönüyorsun adama karşı, onu anlamadım.
Bu adam var.
<coughs> Hadi Yazım, hadi Yazım, hadi Yazım. O da düştü herhalde. Evet. Bakalım ne olacak burada. Sessiz sedasız hızlı bir şekilde bölge... Önümüzde, önümüzde, önümüzde. Yapma, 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 yapma. Alabilir miyiz? Ve aldık. Harikasın Yağız Berat. Canımız çok az. Acil bir kit basmamız lazım. Acil bir kit basmamız lazım. Şu anda tam ön tarafımızda.
Bu, bu.
Onu temizledik. Önümüzde, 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 önümüzde ve alır mıyız? Aldık mı?
Aldık.
Harikasın be Yağız Berat. on bir etti. Şu anda iki kişi mi var?
Biri şu öndeydi.
Onu aldık diye hatırlıyorum.
Baba. Buradan sıkan var.
Evet. Bu düş, düşürdüğümüz Yağız Berat dikkatli bir şekilde. Hadi oğlum. Bence takım arkadaşlarımızdan kopmamamız lazım. Bakalım şu anda haritayı inceliyorum. Ve bayağı bir heyecanlıyız. Bakalım bölümümüzü ve muhteşem bir şekilde bölümü birincilikte bitiriyoruz. on bir kill. İnanılmaz bir maç. Yağız Berat'ın ellerine sağlık. Yine bizi mutlu etti. sekizinci bölümünde de birinciliği aldı. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Herkes Allah'a emanet olsun. Evet Yağız Berat.
Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.